Şunu hatırlatacağım Sayın Başkanıma. İyi niyetle, kötü niyetle değil, yerden yere vurmak açısından değil.
Evet, evet.
Katılmıyorum, bu bir.
Bir.
İki. Tarih 2018. Seçim propagandası.
Evet, Haziran 2018.
Fenerbahçe 4 yıldır şampiyon olamıyor.
Evet.
Pardon, Fenerbahçe 2 yıldır olamıyordu. Fenerbahçe 2 yıldır olamıyor. Rakipleri önüne geçti. Bu bizim kabul edebileceğimiz bir şey değildir.
Evet.
Kendi sözleri.
Doğru.
Tamam mı? Fenerbahçeliler şampiyon olamadı diye yüzleri öne eğik geziyorlar. Biz geldiğimiz zaman şampiyonluklar yaşayacağız.
Diyordu.
Hiçbir Fenerbahçeli'nin yüzünü öne eğdirmeyeceğiz.
Dedi mi?
Dedi mi?
Dedi.
Kendi sözleri.
Dedi.
Şimdi de bu sözler 7 sene sonra.
Doğru.
Şimdi derler ki Sayın Başkanım, gelmeden önce bu vaatlerde bulundunuz.
Doğru.
Bu camianın büyük bir kısmı, %90'lık bir kısmı sizin bu vaatlerinize ve soyadınıza ve Fenerbahçe sevginize saygıdan size sonuna kadar inandı.
Doğru. İnandı. Doğru.
Ama bu 7 yıllık hüznü de siz bu şekilde anlatmamanız lazımsın derler.
Artık.
Demiyorlarsa lüe diyor kendisine.
Bravo. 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 Bravo.
Anladın mı?
Bravo. Bravo.
Bu da bir gerçek.
Doğru. Doğru.
Şimdi önce dediklerinle şimdikine bakacaksın insanların. O yüzden kıymeti harbiyesi olmuyor bazılarının.
Doğru söylüyorsun. Doğru. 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 Doğru.
Anladın mı?
Doğru. Çok iyi anladım.
Ben de hep aynı. 2018'de ne dediysem 2025'te de aynı şeyleri söylüyorum.
Aynen.
Doğrularını alkışlıyorum ama yanlışlarını tarihinde yok.
Bu kadar uzun hiç olmamış değil mi Fenerbahçe tarihinde?